Problemler, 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 problemler. Adına ne derseniz deyin. Abi bu adamı yapmadan TYT'de başarılı olamayız. TYT kampımızın 21. gününe geldik. Yani 3 haftayı geride bıraktık. Problemlere başlıyoruz. Çok önemli. TYT'nin en önemli konusu. Bir haftamızı problem çözmeye ayıracağız ama problem çözmeye girmeden önce ya bu problemde nasıl başarılı olacağız? Öğrenciler çok fazla soruyorlar bu soruyu. Ben onunla alakalı sizi bir çekip konuşmak istedim açıkçası. Şimdi benim öğrencilerime problem çözmeyle alakalı söylediğim çok önemli bir söz var ama ondan önce şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar mutlaka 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 günde belli bir süre, bu spontan değil ama belli bir süre paragraf çözeceğiz. Mutlaka çözeceğiz. Bu sadece problem çözmeye fayda sağlamayacak. Aynı zamanda TYT'deki Türkçedeki paragraf sorularında da bize çok fazla faydalı olacak. Mümkünse bunun yanına kitap okumayı da koyabilirsiniz. Ama hocam ben sevmiyorum, kitap okuma alışkanlığım yok falan diyorsanız mutlaka günde bir testse bir test, iki testse iki test, 30 soruysa 30 soru, 50 soruysa 50 soru hiç fark etmez. Paragraf çözme alışkanlığı geliştireceksiniz ve bunun istisnası, aması, bahanesi, şartı, şurtu yok. Günde 30 soru belirlediysen 30 soru paragraf çözeceksin ve onu çözmeden o günü bitirmeyeceksin. Paragraf sorusu TYT problemde niye önemli? Şunun için önemli. Arkadaşlar artık TYT problem, hatta problemi de geçin. TYT tamamen okuduğunu anlamaya döndü. Bak, adamın sana sorduğu soruda matematiksel şeyler var ama ondan önce o soruyu anlaman lazım. Yani matematiğin çok iyi olabilir. Böyle işlem kabiliyetin süper olabilir. Çok hızlı ve çok güzel işlem yapıyor olabilirsin. Ama okuduğunu anlamıyorsan TYT'de fossun. Yapamazsın. O yüzden öncelikle arkadaşlar okuduğumuzu anlamayı geliştireceğiz. Yani biz bu soruyu okuduğumuz zaman kafamızda belli şeyler şekillenecek. Ha, bu soru şunu demeye çalışıyor diye anladığımız zaman sorunun yarısını bitirdik. Çünkü o saatten sonraki işlemler gerçekten matematiğin en kolay işlemleri. Şimdi paragraf çözme ve mümkünse kitap okuma olayını anladıktan sonra şuna geçelim. Ben öğrencilerime şunu derim arkadaşlar. Problem çözebilmeyi istiyorsanız yeteri kadar problem çözmelisiniz. Bu mühür gibi bir laftır. Bu ne demek? Açayım biraz. Arkadaşlar problem çözme kabiliyeti problem çözerek gelişir. Çok kolaydan da başlayabilirsiniz. Hiç problem değil. Problem problem değil falan. Yeni başlıyorsundur problemlere. Kolay bir tane fasikül alırsın. Kolay bir tane kitap alırsın. Kolaydan başlarsın ve zora doğru ilerlersin. Arkadaşlar problem sorularında özellikle sayı problemi, kesir problemi, yaş problemi, hareket problemi, işçi problemi vesaire gibi problem türlerinde hiçbir soru ve temel soru tiplerini atlamamak lazım. Bakın ben çektiğim videolarda da bunu böyle üstüne basa basa söyledim. Dedim ki arkadaşlar bu soruyu atlamayın. Bu soruyu anlamadıysanız videoyu durdurun. Bir daha geri sarın. PDF'inizden silin. Bir daha çözün. Yapamadıysanız silin. Bir daha çözün. Yani problem soruları atlamamak lazım. Bir problem sorusunu çözmeden bırakmamak lazım. Çözüp anlayıp tamam ben bu soruyu anladım diyene kadar o sorunun üzerinde mücadele etmek lazım. Bu kafada Problemde hiçbir sıkıntı yaşayacağınızı zannet. Peki bu kadar gerçekten önemli mi problem konusu? Evet önemli. Bakıyorum TYT 2020'de, yani bu seneki TYT sınavında 12 tane problem sorusu çıkmış. Bu sınavın %30'u demek arkadaşlar. Yani sen bir konu grubunu hallederek sınavın %30'unu çözmüş oluyorsun. Geçen seneye bak, 2019 TYT. Ya 11 tane problem sorusu çıkmış. Sınavın 4'te 1'inden fazla. Ve şunu da söyleyeyim. Bu sorular sadece problem soruları. Onun dışında ya üslü sayı sorusu da problem oldu. Köklü sayı sorusu, bildiğin problem sorusu. Geçen seneki basit eşitsizlik sorusu. Bu seneki pardon basit eşitsizlik sorusu. Bildiğiniz problem sorusu arkadaşlar. Bir kurgu var. O kurgunun içerisinde okuduğunu anlamaya yönelik sana bir soru sormuş. Zaten okuduğunu anladıktan sonra gerisi neredeyse 4 işlem. O yüzden 1-2 tane böyle polinom falan gibi konuları çıkarsam TYT eşittir problemler oldu arkadaşlar. O yüzden problem çözmesini çok iyi bileceğiz. Problemlere ilk defa başlayan ya da böyle kendini çok zayıf hisseden arkadaşlara fasikül öneriyorum. Mutlaka fasikül üstünden gidin. Çünkü problemler fasiküllerinde hem çok fazla soru tipi var hem de çok fazla soru var. Yeni videolara başladıktan sonra ben sayı kesir problemlerinden tutun hız, hareket, işçi problemlerine kadar tam bir haftada inceleyeceğim bu kampta problemleri. Ve her problemden yaklaşık olarak 50-60 tane soru çözeceğiz. Çok fazla soruya değineceğiz. Ama yine de bu yeterli olacak mı? Senin için yeterli olmayacak. Derslerde yani videolarda verdiğim ödevlere lütfen çok dikkat et ve mümkünse eğer problemde kendini eksik hissediyorsan bir fasikülden ilerle. Problemleri hallettiğimiz anda acayip rahatlayacağız arkadaşlar. TYT'de öyle bir özgüven kazanacağız ki özellikle matematik adına diyeceğiz ki biz bu TYT'yi parçalarız lan, ben bütün problem sorularını yapıyorum. Üslü sayı sorusundan mı korkacağım? Üçgende açı bana ne yapar? Ben problem yapabiliyorum. Ya böyle problem çözme olayını da çok fazla abartmamak lazım. Böyle aşırı kabiliyet, aşırı potansiyel isteyen bir şey değil. Okuduğunu anlayacaksın. Zaten problem sorularını öyle bir kurguluyorlar ki biz de videolarımızda bundan bahsedeceğiz. Zaten okuduğunu anladıktan sonra geri kalan matematiksel işlemi havada karada yaparsın. Ne saydık arkadaşlar? İki tane madde saydık. Bir, paragraf ve kitap okuma alışkanlığınızı kesinlikle geliştireceksiniz. Her gün paragraf sorusu mutlaka çözeceksiniz. 2, çözebildiğiniz kadar problem sorusu çözeceksiniz. Bir de şunu iliştirmek istiyorum. Şimdi bir yeni nesil çılgınlığı başladı. Herkes böyle klasik sorulara, böyle temel sorulara bakmadan hemen yeni nesil soruları çözmeye çalışıyor. Evet kabul ediyorum. Üslü, köklü, çarpanlara ayırma, basit eşitsizlik, asaldı falandı filandı. Bu sorular artık eskisi gibi sorulmuyor. Yani yeni nesil dediğimiz sınav tarzı böyle görselliğe dayalı ya da böyle bir içinde kurgu, hikaye barındıran sorularla soruluyor. Evet bunu kabul ediyorum. Ama şimdi sen problem sorusunu çözebilmek için iki bilinmeyenli denklemi çözmeyi biliyor olman lazım. Bunu öğrenebilmek için de denklemler konusunda hemen yeni nesile dalmaman lazım. Bazı mesela problem sorularında üslü sayı, köklü sayı bilgileri, basit eşitsizlik bilgileri kullanılıyor. Sen basit eşitsizliğin bütün özelliklerini es geçiyorsun. Sadece yeni nesil sorulara takılıyorsun. Ben basit eşitsizlikten kesin yapacağım diye. Ama öbür tarafı kaçırıyorsun. Özellikle bakın şunu da söyleyeyim size. AYT konuların içerisinde TYT'de kullandığımız o özelliklerin tamamı barınıyor. Yani sen bir logaritma konusunu yapabilmek için üslü sayı konusunu adın soyadın gibi bilmelisin. Öyle sadece üslü sayının yeni nesil sorularına bakayım geçeyim Çok yanlış. O zaman ne yapalım? Toparlayalım. 1. Kesinlikle ve kesinlikle paragraf çözeceğiz ve kitap okuma alışkanlığımızı geliştireceğiz. Ben kitap okumayı sevmiyorum diyorsanız bile en azından günde belli bir miktar ve bunu sürekli üstüne koyarak sene içerisinde arttırarak paragraf çözeceksiniz. 2. Günde ya da programınızın içerisinde problem çözmeye vakit ayırdığınız her fırsatta problem sorusu çözeceksiniz. Kolay, zor, yeni nesil, eski nesil, yeni tarz, eski tarz hiç fark etmez. Çözebildiğiniz kadar problem sorusu çözdükçe arkadaşlar bir bakacaksınız ki artık eliniz o problem sorularını otomatikman çözmeye gidiyor. Ve bu da size ne yapacak? TYT'de mutlak başarı getirecek. TYT kampımızı takip etmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.